Herkese merhaba. Bugünkü videomda Andromeda güncellemesinden sonra kafalarda oluşan en büyük problemlerden, en büyük sorulardan bir tanesini yanıtlamaya çalışacağım. O da kendi sektörüm için farklı kreatif açıları nasıl belirleyebilirim? Bu kreatif açılarını belirlerken neler yapmam gerekiyor ve bu kreatif üretme sürecini nasıl hızlı bir hale getirebilirim? Bu videomda bunlardan bahsedeceğim. Size anlatacağım bilgiler genellikle kurumsal firmaların pazarlama departmanlarında sürekli olarak tartışılan ve gerçekten de işe yaradığı kanıtlanmış bir formül. O yüzden bu videoyu izlerken notlar almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi videoya geçelim. Şimdi burada bahsedeceğim şeyin adı farkındalık aşaması. Farkındalık aşaması Huni mantığında birçok kişinin de anlattığı üzere top of the funnel, middle of the funnel, bottom of the funnel, yani Huni'nin en üst kısmı, Huni'nin orta kısmı ve alt kısmı olarak ayırıyorduk. Bu da funnel sisteminin, bu klasik funnel sisteminin biraz daha gelişmiş versiyonu. Peki biz niye bu klasik funnel sistemini kullanmıyoruz da farkındalık aşaması gibi daha gelişmiş bir funnel sistemi kullanıyoruz? Çünkü bu funnel sistemi kreatif üretme açısından çok daha faydalı ve size çok daha fazla kreatif fikri üretebilecek bir funnel sistemi. Şimdi aslında buradaki temel mantık şu. Müşteri kitlesini 5 farklı segmente ayırıyoruz. Bu 5 farklı segment nedir? Öncelikle ekranda gördüğünüz habersiz kitle. Yani bir sorunu olduğunun farkında bile olmayan müşteriler. Buna örnek vermem gerekirse dijital pazarlamadan bir örnek vereyim. Bir esnaf düşünün. Bu esnaf işlerini dijital pazarlama veya işte Google reklamları, Meta reklamlarıyla büyütebileceğinin farkında bile değil henüz. Şimdi bu kitleye bizim bu mantıkta, kreatif üretme mantığında farklı bir reklam göstermemiz gerekiyor. Farklı bir açıyla yaklaşmamız gerekiyor. Aynı şekilde sorunun farkında kısmında da müşteri bir sorun yaşadığını biliyor. Yine esnaf örneğinden gidersek buradaki esnaf satışlarını arttırması gerektiğinin farkında. Ancak bu sorunu neyle çözebileceğinden habersiz. Verdiğim örnekler çok sığ kalabilir. Hani çünkü şu anda uyduruyorum. Siz kendi işletmeniz için bunu düşünmeniz gerekiyor. Bundan sonra anlatacağım her şeyi de kendi işletmenize uyarlayarak düşünmeniz gerekiyor. Tekrar üstünden geçmek gerekirse burada bir sorun olduğunun farkında müşteri, ancak bu sorunu neyin çözebileceğinden habersiz. Diğer segmentte ise çözümün farkında segmentinde ise müşteri bu sorunu çözmek için ne tür çözümlerin olduğunu biliyor. Yani artık burada hani hangi spesifik ürünü ve markayı seçebileceğinden emin değil. Bu aşamada da farklı kreatifler göstermemiz gerekiyor. Mesela yine esnaf örneğinden gidersek, evet Google ve Meta reklamlarıyla işletmesini büyütebileceğinin farkına varmış. Çünkü bir araştırma yapmış sorunun farkında aşamasında ve bir çözüm bulmuş. Ancak burada da kiminle bu işi yapabileceğinden emin değil, bir kararsızlık yaşıyor.
Şimdi bir alt segmentte ise ürünün farkında kısmında müşteri artık sizin ürününüzü veya sizin markanızı tanıyor, biliyor ve sizin çözümünüzün ne yaptığını anlıyor ama bunun kendisi için en iyi seçenek olup olmadığını bilmiyor. Yine aynı şekilde esnaf örneğinden gidersek esnaf diyelim ki beni tanıdı ancak bana tam olarak güvenmiyor olabilir veya işte benim gibi farklı kişilerle beni kıyaslıyor olabilir bu durumda. Tamamen farkında kısmı ise satışa en yakın kısım. Burada da müşteri benden bir adım bekliyor aslında. Yani ben onu aslında tamamen ısıtmışım o müşteriyi. Artık benim çok basit bir şekilde onu dürtmem, bir fiyat, işte fiyat teklifi, garanti veya herhangi bir dürtü sağlamam gerekiyor ve bu şekilde de satışı kapatmış oluyorum. Şimdi bu farkındalık aşamalarını sektörlerle örneklendirmeye çalıştım. Yine tekrar ediyorum, örneklerim çok sığ olabilir. Çünkü hızlı bir şekilde düşünüp yine yapay zeka yardımıyla oluşturduğum örnekler ama fena olmadı açıkçası. Örneğin şampuan ürününden gidelim. Şimdi bu farkındalık aşamalarını tek tek buraya ekledim. Şimdi habersiz aşamasında bizim reklamcı olarak görevimiz kişinin dikkatini çekmek ve bir sorunun varlığını ya da bir fırsatı ona göstermemiz gerekiyor. Buradaki amacımız satış yapmak değil. Sadece müşteriye evet böyle bir ürün varmış, bak ne kadar güzel bir ürünmüş, işte ilgisini çekmemiz gerekiyor kısacası. Şimdi şampuan ürününe baktığımız zaman mesela yıllardır aynı market şampuanını kullanan, saçlarının kuru ve cansız olmasını kendi saç tipi sanan bir kitleye ulaşmaya çalışıyoruz. Aslında buradaki bu kitle bizim müşteri profilimiz oluyor. Şimdi biz bu kişiye ne diyeceğiz? Saçlarınızın kader sandığınız kuruluğu çözülebilir bir sorun diyoruz. Şimdi burada müşterinin dikkatini çekmiş oluyoruz bunu söyleyerek. Veya diyetisyen örneğine bakarsak buradaki müşteri profili sürekli yorgun ve halsiz hisseden, bunu uykusuzluğa veya yaşlanmaya bağlayan ve yediklerinin buna sebep olduğunun farkında olmayan kişiler. Peki biz burada bu kişiyle nasıl iletişime geçeceğiz? Sürekli yorgun hissetmenizin nedeni uykusuzluk değil, sabah yediğiniz o besin olabilir diyerek onun ilgisini çekmiş olacağız. Şimdi biz burada bu metinleri söylerken bu müşteriye bir şey satmak istemiyoruz. Sadece bizden haberi olsun, biz onun dikkatini çekelim istiyoruz. Mobilya örneğinde ise yeni ev tutmuş, heyecanlı, eski koltuğunun yeni salonunda ne kadar kötü duracağını henüz fark etmeyen kişiler gibi düşünebiliriz. Burada da evinizin havasını tek bir değişiklikle nasıl iyileştirebilirsiniz gibi bir metinle, bir kreatifle yaklaşmamız gerekiyor. Bu kreatifte örneğin yani bir salona kendi işte koltuk takımınızı eklediğiniz çok şık bir görsel olabilir. Yani bilgilendirici, hani çok fazla satış odaklı olmayan bir görsel olabilir. Şimdi diğer aşamalara geçtiğimizde ise aslında konuyu biraz daha iyi anlamış olacağız.
Sorunun farkında olan kısım. Şampuan ürününden devam edelim bundan sonra. Saçlarım neden bu kadar çok kırılıyor? Bir türlü parlamıyor, çok cansız görünüyor. Şimdi ilk aşamada neydi? Bu kişiler saçlarının kuru ve cansız olmasını kendi saç tipi sanıyordu. Ama biz onun dikkatini çektik ve bunun çözülebilir bir sorun olduğunu müşteriye hissettirmiş olduk. Diğer kısımda artık müşteri şunu düşünüyor. Saçlarım benim moralimi bozuyor ve çok kırılıyor, bir türlü işte parlamıyor, çok cansız görünüyor. Burada artık bir sıkıntısı oluşmaya başlıyor müşterinin. Bir nevi müşteriye sıkıntı yaratıyoruz, sorun yaratıyoruz aslında. Ve yani bu kötü bir şey olabilir ama reklamcılık dünyasında bütün dinamikler bu şekilde çalışıyor. Şimdi biz buradaki bu kitleye de şunu diyoruz. Artan saç kırılması moralinizi mi bozuyor? Bilimsel olarak kanıtlanmış sebeplerini keşfedin. Bu bir blog yazısı olabilir. Web sitesine insanları yönlendirdiğiniz bir blog yazısı olabilir. Bir blog yazısı paylaşıp Instagram hesabınızda bu blog yazısına trafik çekebilirsiniz. Bu blog yazısına trafik kampanyası verip insanların bunu okumasını sağlayabilirsiniz. Şimdi devam ettiğimizde çözümün farkında olan kitle. Şimdi biz ne yaptık? Bu müşteriye bir sorun olduğunu anlatmış olduk. Şimdi burada müşteri şunu düşünüyor. Saç kuruluğu için ne yapmamız gerekiyor? Sülfatsız şampuanlar varmış. Kreatin bakımı mı yaptırsam yoksa saç yağları mı kullansam? Şimdi biz burada ne yaptık? Artan saç kırılması moralinizi bozuyor. Bilimsel olarak kanıtlanmış sebeplerini keşfedin. Biz buradaki yazıda sülfatsız şampuanlardan bahsettik. İşte kreatin bakımından bahsettik. Saç yağlarından bahsettik. Dolayısıyla müşteride bu tarz soru işaretleri oluşturduk. Sülfatsız şampuanlar mı kullansam, kreatin bakımı mı yaptırsam ve daha sonra bu kişilere hitap edeceğimiz kreatifte de şunu söylüyoruz. Sülfatsız şampuanlar ile market şampuanları arasındaki fark nedir? Saçınız için hangisi doğru? Şimdi devam edelim. Burada ürünün farkında olan kitlede de ne düşünecek müşteri? Bu markanın argan yağı olanı çok övülüyor ama rakip markanın sülfatsız olanı da var. Hangisinin yorumları daha iyi? Artık müşteri burada sorunun farkına varıyor ve çözümün de farkına varıyor ve ürünün farkına varma aşamasına geçiyor ve ürün araştırma ve ya da marka araştırma, işte danışman araştırma kısmına geçiyor. Bizim müşteriye göstermemiz gereken kreatif tamamen farklı. Neden bizim şampuanımız? Çünkü diğerlerinin aksine saç derisini kurutmadan temizleyen patentli kafein kompleks içerir. En son kısımda da artık müşteriyi çok ikna etme aşaması diyebileceğimiz tamamen farkında aşamasında sizin şampuan markanız yani X markasını alacağım, indirim kodu buldum ve saç kremi hediyesi de varmış, alıyorum diyor. Ve siz de burada bu kişiye aslında ilk siparişinize özel %15 indirim, işte bir kod verdiniz, farklı bir reklam göstermiş oluyorsunuz.
Şimdi bunu niye bu kadar detaylı bir şekilde çalışmamız gerekiyor? Sebebi şu. Genellikle markalar şu anda gördüğüm kadarıyla yani herkese aynı reklamı gösteriyor. Şimdi markalar böyle bir segmentasyon yapmıyor. Mesela ben geçen gün çok alakasız bir ürünün %20 indirim kreatifini gördüm. Mesela bu bende hiçbir şekilde işe yaramayacak bir şey. Ben ürünle ilgilenmiyorum. Ürünün farkında bile değilim ama onlar bana %20 indirimli görsel gösteriyor. Yani bunu benim almam çok düşük bir ihtimal ve muhtemelen bu marka bütün parasını çarçur ediyor. Şimdi bunu biraz daha detaylandırmamız gerekiyor tabii ki. Şimdi bunun devamında ise bir persona farkındalık aşaması çalışması yapmamız gerekiyor. Burada yaptığım şey aslında bu tabloda ne görüyorsunuz? 5 tane farklı persona görüyorsunuz. Ben bunları mobilya mağazası için oluşturdum. Belki hani mobilya mağazası sahipleri ne alaka diyebilir. Sadece örnek için yaptığımı tekrar belirteyim. Şimdi burada kalitesiz uyku mağduru örneğinden devam edelim. Bu benim personalarımdan bir tanesi. Diğerleri işte yeni taşınan kişiler, güvenlik endişesi taşıyan yeni ebeveynler, ergonomiden habersiz uzaktan çalışanlar, depolama alanı yetersiz kişiler. Siz bunları ChatGPT, işte yapay zeka vesaire bu araçlar yardımıyla kendiniz oluşturabilirsiniz. Şimdi burada bu çalışmayı yaparken bütün personaları tek tek yan yana yazıyorsunuz ve şu başlıklar altında bunları topluyorsunuz. Durum, acı noktası, habersiz olduğu konu, mobilyacının çözeceği asıl sorun, yani sizin çözeceğiniz asıl sorun ve Huni'nin altında en sıcak kitleye vermeniz gereken mesaj. Şimdi burada kalitesiz uyku mağdurlarının durumunu incelediğimiz zaman sabahları yorgun, tutulmuş ve dinlenememiş uyanır. Gün içinde enerji düşüklüğü yaşar. Şimdi biz bunu durum olarak belirledikten sonra bunun acı noktasını belirliyoruz. Kronik yorgunluk ve düşük yaşam kalitesi. Çünkü neden? Sabahları yorgun uyanan bir kişi, dinlenememiş uyanan bir kişi kronik yorgunluk hissine bir süre sonra sahip olur ve yaşam kalitesi düşer. Şimdi bu durumda bu kişinin habersiz olduğu konu kötü uykusunun sebebinin stres, yoğun tempo ve yaşlanmak olduğunu düşünüyor olabilir. Yani bunu yatağına bağlamak onun en son aklına gelen şeylerden bir tanesi olabilir. Ancak ve ancak hani biz bunu müşterinin kafasına sokarsak o zaman müşterinin bu konudaki algısı ve fikri değişebilir. Şimdi burada bizim çözeceğimiz sorun ömrünü tamamlamış, ergonomisini yitirmiş eski bir yatak ve yanlış yatak seçimi. Bu konu özelinde müşteriye bir mesaj vermemiz gerekiyor. Ve ne diyoruz? Yorgun uyanmanızın nedeni çok çalışmak değil, 10 yıllık yatağınız olabilir. Şimdi bu durumda müşterinin aslında bir algısını değiştirecek bir fikre sahip oluyoruz. Ve bu fikrin temel sebebinin ne olabileceğini anlamış oluyoruz.
Şimdi peki bu çalışmayı yaptıktan sonra bunun kreatiflerle ne alakası var kısmında şöyle bir örnek göstereceğim. Şimdi burada aslında şöyle bir büyük bir tablo var burada. Keşke paylaşabilsem bu arada. Bu tabloyu paylaşmaya çalışacağım sizinle. Şu anda Miro kullanıyorum ve bu Miro'yu Miroverse diye bir şey var. Ben burada paylaşmaya çalışıyorum. Ancak Türkçe olduğu için kabul etmiyor. Eğer paylaşabilirsem bu kısmı, bu Miro board'unu, tahtasını ya da neyse YouTube profil linklerimde göreceksiniz. Şimdi burada ben ne yaptım? Bakın habersiz, sorunun farkında, çözümün farkında, ürünün farkında ve tamamen farkında diye 5 tane farklı farkındalık aşaması belirledim. Ve bütün müşteri profillerimi bu şekilde alt alta yazdım. Az önce belirlediğim müşteri profillerini, bir önceki tabloda belirlediğim müşteri profillerinin hepsini bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi peki ne yaptım? Tekrar yapay zekaya gittim ve dedim ki bana 5 tane açı belirle, reklam açısı belirle. Bu reklam açılarını da yine yapay zekaya bir prompt girerek yazmış oldum. O promptu da sizinle videonun açıklamalarında paylaşacağım. Bu promptu oluştururken Gemini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani bu promptu Gemini'de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü daha iyi sonuçlar aldım şu ana kadar Gemini'de. En azından işte şu an tarih 2025 Kasım. 2025 Kasım tarihinde Gemini çok daha iyi sonuçlar veriyor. İleride ne olur bilemem. Şimdi ne yaptık? Bütün personalarımızı alt alta yazdık ve habersiz farkındalık aşaması için farklı açılar belirlettim yapay zekaya. Açılardan bir tanesi yanlış inancı çürütme açısı. Şimdi yanlış inancı çürütme açısı ergonomiden habersiz uzaktan çalışan için gün boyu yaşadığınız sırt ağrısının nedeni işiniz değil, oturduğunuz mutfak sandalyesi olabilir ya da işte oturduğunuz çalışma sandalyesi olabilir dedik mesela. Veya ikinci bir açıda acıyı vurgulama ve empati yapma. Evden çalışmak belinizi mi ağrıtıyor? Her akşam sırtınızı tutarak kalkmak zorunda değilsiniz. Bu da mesela farklı bir açı. Habersiz farkındalık aşaması için oluşturduğum açılar bunlar. Şimdi devam ediyoruz. Fayda odaklı. Ağrısız bir çalışma gününün nasıl hissettirdiğini yeniden keşfedin. Mesele çok çalışmak değil, doğru oturmak. Kışkırtıcı soru açısında vücudunuza günde 8 saat boyunca o sert sandalyede oturarak işkence etmeye değer mi? Mantık ve bilgi açısında insan vücudu yemek masası sandalyesinde 8 saat oturmak için tasarlanmadı gibi gibi farklı farklı açılarla bütün müşteri profillerime özel açılar ve mesajlar belirliyorum. Ve bu sayede bakın şu anda ne yapmış oldum? Habersiz farkındalık açısı özelinde her bir persona için, her bir müşteri profili için 5 tane farklı reklam açısı belirlemiş oldum. Ve bu da toplamda bana 25 tane kreatif fikri verdi. Şimdi bu aşamadan sonra sizin yapmanız gereken şey, işiniz o kadar basitleşti ki. Yani siz burada yapay zekaya gideceksiniz. Diyeceksiniz ki benim farkındalık aşaması zamanım bu, markam bu, ürünüm de şu, müşteri profilimde ergonomiden habersiz uzaktan çalışanlar, Ve açım yanlış inancı çürütme açısı. Mesajım bu. Sen bana bir tane kreatif fikri, görsel fikri ya da video fikri ver. Şimdi burada işiniz artık çok kolaylaşmış oluyor. Yapay zekayı da doğru kullanarak kreatif fikri üretmiş oluyorsunuz. Tabii ki işin zor kısmı bunu her bir farkındalık aşaması için yapmanız gerekiyor. Her bir farkındalık aşaması için her bir müşteri profili özelinde farklı açılar belirleyerek yapay zeka yardımıyla farklı farklı kreatifleri bu şekilde oluşturmuş oluyorsunuz. Günün sonunda sizin 5 tane farklı farkındalık aşamanız olacağı için ve tek bir farkındalık aşamasında 25 tane kreatif fikriniz hazır olacağı için toplamda 125 tane farklı kreatif açınız bir anda oluşmuş oluyor. Şimdi bu tabii ki bunu çok daha fazla sayıda yapabilirsiniz. Eğer siz derseniz ki ben 10 tane açı oluşturmak istiyorum. Yapay zeka size 10 tane de açı oluşturur, 20 tane de açı oluşturur. Tabii ki burada artık operasyonel yüke bağlı. Şimdi siz burada bu kreatifleri kendiniz de oluşturabilirsiniz. Tasarımcıyla da çalışabilirsiniz. Bir freelancer tutabilirsiniz mesela. Bütün bu yaptığımız işlemleri tek tek yapay zekaya anlatıp bu konu hakkında bir brief yazdırabilirsiniz freelancer'a verecek. Mesela bu da işinizi hızlandırabilecek noktalardan bir tanesi. Veya kendiniz oluşturmak isterseniz kendiniz oluşturabilirsiniz. Ama artık her şey sizin için çok daha net olmuş olacak. Ne üretmeliyim diye kendi kendinize soru sormanıza gerek kalmayacak. Şimdi burada ben size yapmanız gereken adımları tek tek açıkladım. Burada ekranı durdurup hani bunun ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Biraz daha büyütebiliriz. Burada yapmanız gereken şeyi özetlemek gerekirse personalarınızı, müşteri profillerinizi belirliyorsunuz yapay zeka yardımıyla ve her bir müşteri profili persona için farklı farkındalık aşaması çalışması yapıyorsunuz. Benim size anlattığım farkındalık aşaması segmentleriyle birlikte ve daha sonra her bir müşteri profili için her bir farkındalık aşaması özelinde farklı 5 reklam açısı belirliyorsunuz ve farkındalık aşaması çalışmasının ve personaların ekran görüntülerini alıp yapay zekaya sektörünüzü ve marka isminizi yazıyorsunuz ve şurada gördüğünüz promptu yazıyorsunuz. Bakın, bunu da açıklamalara tekrar ekleyeceğim. Oradan ulaşabileceksiniz ve 2 ayda bir, 3 ayda bir bu çalışmayı tekrar yapabilirsiniz. Şimdi burada 125 tane kreatif var. Bunun bir tutarı yok. Yani benim 10.000 liralık reklam bütçem var. Ben 125 tane kreatif tabii ki test edemezsiniz. Yani harcama yapamazsınız. 10.000 kreatif tahminimce ayda 10 tane kreatifi, 15 tane kreatifi denemek için yeterli bir bütçe. Ama sizin 100 bin, 200 bin gibi bütçeleriniz varsa bu sistemi kullanmaya başlayabilirsiniz. Çok da faydalı olur.
Daha az bütçelerde, daha düşük bütçelerde bu sayıyı işte 50, 30, 35, 40 gibi farklı kreatif sayılarında denemenizi tavsiye ediyorum. Tekrar o Andromeda videomu da özetlemek gerekirse burada kampanya yapısının değiştiğinden bahsetmiştim. Bir CBO kampanyasının altına bir tane reklam seti ve orada anlattığım şeyin aslında burada bütün özetini yapmış oldum. Farklı müşteri profilleriyle iletişime geçebilecek farklı açılar belirleyerek tüm bu kreatifleri, bütün kreatifleri tek bir reklam seti içine grupluyoruz ve bu şekilde de kampanyamızın çok verimli çalışmasını sağlayabiliyoruz. Bir duyurum olacak. Şu anda bir çalışma yapıyorum. Sonraki videolarım için özellikle bu çalışmayı yapıyorum. Eğer bana gönüllü olup kendi reklam hesabınızda kullandığınız kreatifleri Instagram üzerinden ekran görüntüsünü gönderebilirseniz veya kreatifin kendisini gönderebilirseniz bunları toplayacağım. Yeterli sayıda kreatif olduktan sonra bu kreatifleri bir videomda değerlendireceğim. Bu kreatifte neden, nasıl bir problem var veya problem var mı? Problem varsa bunu nasıl çözebilirsiniz gibi bunları derleyip bir video oluşturacağım. Yeterli sayıda kreatife ulaştıktan sonra da bu videoyu oluşturacağım. Bence çok yararlı bir video olacak. Gerçek örnekler üzerinden ilerlemek çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çok teşekkürler.